Cümleten selamun aleyküm beyler. Şimdi şöyle bir olayımız var. Şunları bir sat. Bunlar ne alaka amına koyayım? Bunları kim aldı? Git git. Sen de git. Tamam. Şimdi arkadaşlar hediyeler kısmını biliyorsunuz. Buraya ben yine 25 tane koydum. Maksimum 25 tane koyuluyor tek seferde. Ben 25 tane aktif. Yani bir günde 15 tane falan hediye almışsınız. Ben de tekrar stokları yeniledim. Baksanıza şuna, çok güzel değil mi? Bakalım bu kime gidecek amına koyayım. Şimdilik 50 kişi katılmış. Kısa sürede 50 kişi direkt katılmış. Şimdi katlamamız lazım. Demin bayağı bir kasa açtık. 4000 dolarımız vardı. Bayağı kasa açtım. Bunlar da duruyor şu an stokta. Bunlar sizin hediyeleriniz. Şimdi bedava kasalar yerine gir. Bunların açılmasına girdi. Tamam, bunu açarız birazdan. Şimdi arkadaşlar kaybetme lüksümüz yok. Sıfır. Kaybedersem yarrağı yeriz. Çünkü size de hediye vereceğim. Hep sizin hediyeniz. Sizin için katlıyorum şu an. Bir tane arkan açalım abi, gel. Kaç para gelecek? Ananı götünden sikeyim mesela şu an. Mecbur 2x'e basacağım. Tekrar dene. VPN'i açtım ya, o yüzden donabilir şu an. Tekrar dene. <clears throat> Okey. Buradan ne koyabilirim size? Şimdi bundan koydum zaten. Bunu geç. Black Lotus çok koyuyorum. Bununla geç. Bak AWP Chrome topu varmış. Weavorn. Çok güzel bu. Koyalım. Gel lan. Tamam. Bir tane daha hediye çıktı. Mis. Bir tane daha hediye çıkarttık. Güzel abi. 831 bin tane elmasımız daha var. Ne açalım? Bunu açamıyoruz. Bakiye alabiliriz. Plant B alabiliriz. Plant B alalım gelin ya. Kaç tane alıyoruz bilmiyorum. Birkaç tane yaparız herhalde. Mulberry. Ah, şundan field test olsa yine koyardık. Gelin hemen deneyelim. Basmayı deneyelim. Nasıl lan? Ha, 17 okey. Ajan koyabilirim. Bak şunu seviyorsunuz mesela. Bunu koyalım ya. Bunu seviyorsunuz. İnşallah gelir. Geldi galiba. Çok iyi. Bir tane daha hediye hallettik. Devam. Birkaç tane daha açalım Plant B'den. Gel abi. Güzel bir şey ver. Direkt bunu koyarız ya. Bu çok güzel bir deagle. Okey. Kalsın bu. Bir tane daha ver. Vermiyorsun. 219 bin elmas var. Tamam, elmaslar kalsın. Kasa savaşlarına girerim şimdi. Şimdi kasa savaşları makarasına girelim. Girelim girelim. Hiç kaybetmemem lazım. Direkt bize bakiye lazım. Bu yüzden direkt hiç riske atmayacağım. Direkt İstanbul'dan 5 tane koyuyorum. Risksiz oynayacağız beyler. Şu an kaybetme riskimiz yok. Ya bilsem bu kadar hızlı açacaklarını, hediye bakiyesini. O güzel güzel. Şey yapmazdım, gidip bütün bakiyeyi riske atmazdım da mallık ettik orada. O bu pahalı bu arada. Aynen, minimal wear çünkü. Güzel. Keşke PN olsaydım. Öndeyiz. Ama adam yaklaşıyor baksanıza. Royal çıkarırsa yendi bizi bu arada. Adamın çıkarttığı her şey. Oo. İnşallah yok. Tamam, son kasa. Royal çıkartma lan. Çıkartma. Yendik.
Kaç para aldık? 375 verdik, 771 aldık. Buradan koyabileceğim bir item var mı? Şimdi bunu koymam. Bunu belki koyabilir miyiz bunu? Bunu koyalım mı? AWP Redline. AWP Redline'ı koyalım ya. Seviyorsunuz AWP Redline'ı. Ben de seviyorum. Bunları sat. 712 dolar aldık mis gibi. Üstüne bir tane de item aldık. Bakın. İtemlerim. Bak mis gibi itemlerim var. 25 tane hediyemiz de duruyor. Şu hediye olayı çok iyi ya. Acaba şu kime gidecek kanka? Baksanıza. Daha yeni koymamıza rağmen 50 kişi katılmış bile. Bakalım kime gidecek. 1000 dolar. Bir tane de çok sağlam item koyacağım bu arada beyler. Haberiniz olsun. Hatta bir tane çok sağlam item gelirse bakarız. O kadar limit var mı diye. Çünkü yaklaşık 19-18 gün sonra limitimiz tekrar yenilenecek. O zamana kadar hepsini harcamamız lazım bu limitin. Anladınız mı? Yoksa boşa gitmeyecek. O yüzden bir 5 tane daha ver. Bunu kaybedebiliriz. Riske hiç atmıyorum beyler. Hiç atmıyorum. Sıfır yani. Böyle böyle oynayacağız. Düzgün katlamamız lazım. Kötü attı ikimize de. Okey, güzel. İnşallah minimal wear'dır. İnşallah minimal wear'dır. Adam eldiven ver. Güzel. Minimal wear mı? Hayır ya. Billboard amına koyayım. Gerideyiz şu an. Yo, öndeyiz. Ama şu an gerideyiz. Yerdaydık. İnşallah yine eldiven atar. Kaybettik galiba. 200 dolar bu. Kaybettik galiba. Gol atması lazım ki kazanalım, kaybettik. Hiç problem yok. Bunu altı yap, tekrar oluştur. Problem yok diyoruz ya, baksanıza bakiye azaldı bayağı. Kazanmamız lazım. Güzel. İnşallah minimal wear'dır. Aynen. Nice. 200 dolar. Mis. Okey. 1 dolarlık itemleri aslında upgrader'a basarız. Öyle, güzel. Royal versene kanka bana ya. Şimdi adamı Royal açacaksın. Gidecek pahalı bir şey açacaksın. Sinirleneceğim ben de. Okey. Artık Royal at yani birimize. Para pahalı bir şey at. Adamınki daha pahalı. İnşallah sonunda Royal atmaz adama ya. Öyle bir hissim var şu an içimde. Royal atacak galiba. Tamam, bize attık, güzel. Ama iyi bir şey atar mısın kanka? Lütfen. Ananı götünden. Güzel. Buradan verebileceğim bir şey var mı size? Yok ya. Satalım burayı. Aynısından bir tane daha koyuyorum. 7'li. Bir daha oluşturuyorum. Bunu da kazanacağımı düşünüyorum. Gel abi. İçinde güzel item yok ama genelde kazanıyoruz beyler. O yüzden direkt bundan oluşturuyorum. Çünkü bu kasa çok iyi. Bayağı iyi bir kasa. Ya bir tık pahalı olsaydı bakiyemiz, sağlam olsaydı bakiyemiz şeyden koyardım. Neydi onun adı? Galaxy'den koyardım da o kadar bakiyemiz yok. Hani iki defa kaybetsek bitti amına koyayım olay. Okey. Çok fark yok. Güzel, öndeyiz. Artık bir royal at ama. Bana. Adama atma. Bana at. Adama atma. Okey. Çok pahalı değil.
Adam önde şu an ama çok fark yok. Çevirebiliriz. Bana da bir royal atsa aslında adama attı amına. Tamam bu da güzel de inşallah eldiven atar. 147 dolarlık. Ne yapacaksın? Yani. Fark az ama bana royal atması lazım son kasada. Kazandık inşallah. Mis. 500'e 1000 aldık. Buradan verebileceğim bir şey var mı size? Bakıyorum. Yok ya. Glow istiyor musunuz? Ya da siktir et, Glow ne yapacaksınız amına koyayım. Bıçak koyarım onun yerine. 1500 oldu. Tamam, elması direkt harcayalım. Güzel güzel katlayak abi ya. Hiç riske girmeden. 392 bin var. Ne alabiliyoruz? Bak bundan alabiliriz bir tane. Gelin alalım bundan. Koydum. Şimdi bundan koyacağımız için bence bunu bir upgrade'e basalım. 2x'e değil de 1.5x'e basalım. Bak bu çok güzel mesela. Let the Rush. Çok güzel bir MP9. Bunu koyabiliriz. Belki başka ne var? Blue Laminate var. Blue Laminate ne yapacaksınız amına koyayım? Boş verin. Oo bak Field Tested. Çok güzel bir AK bu. Bakıyorum başka var mı? Ajan var bir tane. Ajanı siktir edin. Bak şu da çok güzel. Bayağı iyi bir M4. Elite Builds var. Bu da çok iyi. Kartel çok seviyorsunuz. Kartel koyabilirim. Kartel koyalım mı? Kartel neymiş? Willborn. Minimal Wear bak. Bence bunu koyalım beyler. Gitme. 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 Ananı götünden sikeyim. Sıkıntı yok. Devam. Bir tık riske girelim mi? Bir tık. Ya yok ya, yok yok. Risksiz oynayalım abi. Kaybetme şansımız yok. Bakiyemiz bir tık fazla olsa oynayacağım da riskli. Şu an gerek yok yani riske. Ver Royal'imi. Tamam bu da güzel. Adamınki daha pahalı ama. Royal. Royal. Tamam bu da güzel. Çevirdik. Royal istiyorum ama şu an. Şu anda Royal istiyorum bak. Okey. Son kasa. Royal. Hadi lan. Royal. Yani kazandık da amına koyayım. Zarardayız. 300 verdik. 234 aldık. Bunu yükseltmemiz lazım şu anda. 1.5x'le. Bunun pahalı olmasının sebebi bunun üstü Dragonlar. Haberiniz olsun. Blue Steel. Talon. Fade var bak çok iyi. Hediyelik bir şey koyabiliriz aslında ya. Değil mi? Famas. Motor eldiveni bak çok iyi. Bunu da seversiniz. Ama bıçak koymak istiyorum ben. Bak bu da çok iyi. Bak bu da bayağı iyi lan. Talon mu koysak? Oy. Bunu koyalım lan. Çok güzel bu. Değil mi? Başka var mı? Şöyle bakıyorum güzel. Bak bu da çok iyi lan. Bu çok iyi beyler. Bunu koyak amına koyayım. Bayağı iyi. Ne oldu lan? Ya ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Orada bug'a girdi amına koyayım.
Kaybettik. Sıkıntı yok. Tamam. 4 tane koydum İslam'ı. Ya yeniriz ya herhalde. Şu an bir donma söz konusu galiba. F5 atayım. F5 attım. Bak şu an bir kişi daha kazandı kanka hediyeyi. Bana yazdı amına koyayım. Neyse. Keşke donmasan kanka ya. Oha bir şey çıkarmış. Bakın Kama Doppler kelebek çıkartmış. Keşke şu an biz de güzel bir şey çıkarsak ya. Bakiye konusunda rahatlasak keşke. Da bu niye donuyor kanka? Bir tane daha F5. VPN beni tilt ediyor ya. Güzel artık. Amına kodumun çocuğu düzel artık. Aa bu arada bedava kasamız açıldı ha. Onu da açalım. Aklımıza şimdi geldi. Onu açıp kapatalım hatta ya. İnşallah açılırsa tabii. İnşallah bugün açılır. Umarım açılır kanka. Açıl artık o. Heh. Bedava kasalar açılmış mı? Açılmış. Güzel. Koydum. Upgrade ederek basalım 2x'e. Crimson Web var bak. Battle Skirt ama. Paracord var. Oo. Oo. Phase 1 çok güzel. Kanka an 5 dolar. 3x'e basalım bunu. Belki bir şey verir amına koyayım. Gel abi. Ajan ajandır. Ajanı seviyorsunuz. Abi. Anasını. Emerald. Hadi lan. 5x. 10x. Geldi mi la? Ah. Enti enti. Kötü değiliz bu arada ya. Birkaç tane item çıkarttık. Üstüne bakiyeyi de biraz katladık galiba. Gerçi katlayamadık ya. Hediyelerimiz duruyor. Kapatalım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Katılmak için Türk gücü zaten. Üstüne de yatırım yaparken de Türk gücü yaparsanız %20 ekstra veriyor. Haberiniz olsun. Türk gücü. Uyguladın. Bakiye ekledin. Haberin olsun. Kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.